Sony'nin Cine 6 serisi profesyonel sinematografi dünyasında uzun süredir saygın bir yere sahip. Bu seri Sony'nin en üst düzey görüntü kalitesini, yenilikçi özelliklerini ve endüstri standardı iş akışlarını bir araya getiren amiral gemisi olarak kabul ediliyor. Özellikle Venice ve Venice 2 kameraları Top Gun Maverick ve Avatar The Way of Water gibi büyük bütçeli yapımlarda yaygın olarak kullanılmış ve endüstri tarafından büyük beğeni toplamış. Bu kameraların başarısı Sony'nin sürekli olarak film yapımcılarının değişen ihtiyaçlarına yönelik çözümler üretme taahhüdünü gösteriyor. Yeni tanıtılan Extension Mini sistemi de bu geleneği sürdüren ürünlerden bir tanesi. Bu sistem Venice serisinin köklü itibarı ve üstün görüntü kalitesi üzerine inşa edilmiş olup çok daha geniş bir çekim senaryosuna uyum sağlayarak çok yönlülüğünü arttırmayı hedefliyor. Sony Venice Extension Mini sistemi Venice 2 dijital sinema kamerası için tasarlanmış yeni bir aksesuar. Bu sistemin temel amacı Venice 2'nin olağanüstü görüntü kalitesinden herhangi bir ödün vermeden film yapımcılarına önemli ölçüde daha kompakt ve hafif bir form faktörü sunarak yaratıcı özgürlüklerini genişletmek olarak özetleyebiliriz. Bu sayede daha önce büyük ve ağır sinema kameralarıyla zorlu veya imkansız olan handheld çekimler, ekstrem aksiyon sahneleri ve sınırlı alanlarda yapılan çekimler gibi uygulamalar için ideal çözüm sunuyor.